Ya şu hayatın küçük ama acayip sinir bozucu dertleri yok mu? Hani her gün karşımıza çıkan, işte kaybolan anahtarlar olsun, bir türlü dolmayan o telefon şarjı olsun, taze kokmayan ayakkabılar. Bazen en basit görünen şeyler var ya, işte onlar günümüzü mahvedebiliyor. İşte bu anlatıda tam da bu tür can sıkıcı anlar için hazırlanmış basit ama bir o kadar da dahice çözümlere bakacağız. Hayatınızı kolaylaştıracak o küçük sırlardan, o anlık vay be dedirten çözümlerden bahsedeceğiz. Bütün bu konuşacaklarımızın merkezinde de işte bu püf noktası kavramı var. Bu sadece basit bir hile değil aslında. Bir sorunu çözen o akıllıca, o zarif dokunuş demek. Yani biz de bugün tam olarak bu sihirli dokunuşların peşine düşeceğiz. Hazırsanız bu akıllıca sırlardan beş tanesini şöyle bir masaya yatıralım. Ama bunlar öyle teorik falan değil, yani bugün evet evet hemen şimdi deneyebileceğiniz türden pratik çözümler. İlk olarak galiba hepimizin ortak derdi olan bir konuyla başlıyoruz. Bir türlü dolmak bilmeyen telefon bataryaları ve o bitmek bilmeyen şarj süreleri. O anı hepimiz yaşamışızdır, değil mi? Dışarı çıkmaya sadece birkaç dakika kalmış ve telefonun şarjı yüzde onlarda sürünüyor. O her bir yüzde için sanki saatlerce bekliyoruz. Peki ya bu bekleme süresini kısaltmanın çok ama çok basit bir yolu olsaydı? İşte çözüm bu kadar basit. Sadece iki küçücük adım. Telefonunuzun ayarlarına giriyorsunuz ve uçak modunu açıyorsunuz, hepsi bu. Peki bu neden işe yarıyor? Şöyle ki, uçak modu telefonunuzun Wi-Fi, Bluetooth ve mobil veri gibi arka planda sürekli enerji tüketen özelliklerini kapatıyor. Böylece bütün güç bataryaya odaklanmış oluyor. Peki, bu küçücük numaranın bize kazandırdığı ne dersiniz? İnanılmaz ama gerçek. Tamı tamına yüzde yirmi. Yani telefonunuz normalden yüzde yirmi daha hızlı şarj oluyor. Düşünsenize, acil bir durumda bu gerçekten hayat kurtarır. Hadi bakalım, bir sonraki akıllıca hilemize geçelim. Bu seferki çözüm de yine ne kadar etkili olduğunu daha başlığından belli ediyor. Özellikle spor ayakkabılarda veya gün boyu ayağımızdan çıkarmadığımız o kapalı ayakkabılarda bu çok yaygın bir sorun. Yani ne kadar havalandırırsanız havalandırın, o istenmeyen koku sanki bir türlü gitmek bilmez. Çözüm o kadar basit ki şaşıracaksınız. Pahalı spreyleri falan bir kenara bırakın. Tek ihtiyacınız olan şey her evde bulunan o sıradan kağıt havlu. Gece boyunca ayakkabının içine koyduğunuzda kağıt havlu adeta bir süngen gibi çalışıp ayakkabıdaki bütün nemi emiyor. E, nem gidince de kokuya sebep olan bakteriler üreyemiyor. Ve sabah uyandığınızda sonuç gerçekten inanılmaz. Kokunun yüzde sekseninin gittiğini göreceksiniz. Bu kadar basit bir şeyin bu kadar etkili olması harika değil mi? Tamam, şimdi tempoyu biraz yükseltelim ve sonraki üç ipucunu şöyle hızlıca bir gözden geçirelim. Bu bölümde mutfaktan tutun da giysi dolabınıza kadar hayatınızı kolaylaştıracak pratik çözümler var.
İlk hızlı çözümümüz mutfaktan geliyor. Hani o yarım kalan limonlar hemen kurur ya, işte onu taptaze tutmak için kesik yüzünü bir miktar tuzun üzerine kapatmanız yeterli. Tuz burada doğal bir koruyucu görevi görüyor ve limonun günlerce sulu kalmasını sağlıyor. Sıradaki ipucu da gömlek yakalarıyla başı dertte olanlar için, o sürekli kıvrılan yakayı düzeltmek için üzerine biraz saç spreyi sıkıp sadece on saniye kadar ütülemeniz yetiyor. Spreydeki polimerler ısıyla birleşince yakayı kaskatı yapıyor ve sonuç tam da kaynakta dendiği gibi taş gibi mükemmel bir yaka oluyor. Ve son hızlı çözümümüz o meşhur anahtarlarım nerede paniğine son veriyor. Anahtarlığınıza takacağınız küçücük bir zil, onu ararken hafifçe salladığınızda hemen yerini belli etmesini sağlıyor. Sesin gücünü kullanan çok basit ama bir o kadar da dahice bir fikir. Evet, bu beş harika püf noktasını gördük. Şimdi konuyu biraz da size çevirerek toparlayalım ve bu küçük sırların arkasındaki asıl fikre odaklanalım. Aslında bu analizin ana mesajı bu slaytta çok güzel özetlenmiş. Bu küçük hileler bize sadece zaman kazandırmıyor, aynı zamanda o günlük sinir bozucu anları kontrol altına almamızı sağlıyor. Bize küçük zafer anları yaşatıyor ve hayatın kontrolünün bizde olduğu hissini veriyor. Ve son olarak sizi bu soruyla baş başa bırakıyorum. Sizin hayatınızda ya keşke şunun da bir püf noktası olsa dediğiniz o sorun ne? Belki de bir sonraki dahice çözümü siz bulursunuz, kim bilir?